Merhaba arkadaşlar. Hareket konusuna hız zaman grafiğini inceleyerek devam ediyoruz. Hız zaman grafiği ile alakalı bilmemiz gereken çok önemli kritik yerler var. Bunlardan birincisi şu. İvme zaman grafiğinden eğer hız zaman grafiğine geçmek istiyorsak alan hesaplamamız gerekir. Grafiğin alanını hesaplayarak geçiyoruz. Bu kısmı aslında ivme zaman grafiğini anlattığım videoda göstermiştim. Hız zaman grafiğinden konum zaman grafiğine geçmek istiyorsak yine alan hesaplamamız gerekir. Ters yönde ilerleyeceksek, yani konum zamandan ivme hız zamana, hız zamandan ivme zamana geçeceksek o zaman da hesaplamamız gereken şey eğimdir. Biz hız zaman grafiğine baktığımızda cismin eğimini hesaplayabiliriz. Aldığı yolu hesaplayabiliriz. Artı yönde mi, eksi yönde mi gidiyor, hızlanıyor mu, yavaşlıyor mu, duruyor mu, sabit hızlı mı hareket yapıyor? Bunların hepsini anlayabiliriz. Bu dersin sonunda siz de bunları anlayabilecek yapıda olacaksınız. O yüzden hız zaman grafikleri çok önemlidir. Hız zaman grafiğinde bir cismin hareket yönüne nasıl karar veririz? Şu şekilde bir hız zaman grafiğimiz olsun. Bu hız zaman grafiğinde şöyle bir grafik eğrisi çizelim. T ekseninin üzerinde çizdiğim her grafik eğrisi artı yönde hareketi gösterir. Böyle bir grafikle karşılaştığımda bu artı yöndedir diyebilirim. Burada grafik eğrisinin şeklinin hiçbir önemi yok. T ekseninin üzerinde olması yeterli. Mesela şu şekilde ise yine artı yöndedir arkadaşlar. Veya şu şekilde ise yine artı yöndedir. Bunların hepsi artı yönde hareketi gösterir. T ekseninin üzerinde olan bütün grafik eğrileri V T grafiğinde artı yönde hareketi gösterecektir. Benzer şekilde V T grafiğinin altında, yani T grafik, T ekseninin altında olan her grafik eğrisi de eksi yönde hareketi gösterir. Mesela şu şekilde bir grafik eğrisi olsun veya şöyle bir grafik eğrisi olsun veya bu şekilde bir grafik eğrisi olsun. Bunların hepsi eksi yönde hareketi gösterecektir. Çünkü T ekseninin altındadır. Peki V T grafiğine baktığımızda cisim hızlanıyor mu, yavaşlıyor mu, sabit hızlı mı, duruyor mu? Bunu nasıl anlayacağız? Önce duranla başlayalım. Arkadaşlar, V T grafiğinde eğer bir cisim duruyorsa hızının sıfır olması lazım. Bunu da şu eksen üzerine çizdiğimiz bir grafik eğrisiyle gösteririz. Yani grafik T eksenin üzerinde ise burada cisim duruyordur ve sıfırdır.
Grafik eğrimiz t eksenine paralelse, yani böyle veya böyle ise o zaman cisim sabit hızla hareket yapıyordur. Her ikisinde de v sabittir. Peki niye biri t ekseninin altında, biri t ekseninin üstünde? O da hareket yönüyle alakalıdır. Bakın buradaki artı yönde sabit hızlı hareket yaparken buradaki eksi yönde sabit hızlı hareket yapmaktadır. Elimizde şu şekilde bir grafik olsun. Bakın t eksenine yaklaşsın grafik eğrimiz. Zamanla t eksenine doğru yaklaşarak gitmiş. Bu yavaşlayanı gösterir. Burada hareket yavaşlayan bir harekettir. Yavaşlıyor diyelim. Hangi yönde yavaşlıyor? Tabii ki artı yönde yavaşlıyor. Çünkü t ekseninin üzerindeki bir grafik. Ama t eksenine yaklaştığı için yavaşlıyor dedik. Peki eksi yönde yavaşlama olabilir mi? Tabii ki olabilir. Gene t eksenine yaklaşan bir grafik çizelim. İşte yine yavaşlamış oldu. Yine yavaşlıyor diyebiliriz. Hızlanan grafik nasıl olacak peki? Hızlanan grafikte t ekseninden uzaklaşan eğrilerle gösterilir. Bakın bu hızlanıyordur. Veya şuraya da çizebiliriz arkadaşlar. İlla sıfırdan başlamasına gerek yok. Bu da hızlanıyor. Hangi yönde hızlanıyor bunlar dersek artı yönde hızlanacağını artık anlamışsınızdır. Çünkü t ekseninin üzerine çizmişiz. Bu her ikisi de artı yönde hızlanıyor. Eksi yönde hızlananı nasıl göstereceğiz? O da kolay. O da t ekseninden uzaklaşacak ama negatif tarafta, yani t ekseninin altında uzaklaşacak. Bunlar da hızlanan harekete ait grafikler oldu. V T grafiğine baktığımızda hareketlinin ne zaman yön değiştirdiğini de anlayabiliriz. Arkadaşlar bir hareketlinin yön değiştirmesi için artı yöne giderken eksi yöne, eksi yöne geçer, giderken artı yöne geçmesi gerekir. O yüzden V T grafiğinde grafiğin t eksenini kestiği yerlerde hareketli yön değiştirmiştir. Mesela şöyle bir grafiğimiz olsun. Bu grafiğe baktığımızda aslında birçok şeyi görebiliriz. Hareketlinin yön değiştirdiği yerler işte t eksenini kestiği şu noktalardır. Hareketli buralarda yön değiştirmiştir.
V T grafiğine baktığımızda hareketlinin ivmesine de karar verebiliriz. Grafiği bu şekilde olan bir hareketli olsun. Ve biz buradaki her bir bölgedeki hareketin karakterini anlamaya çalışalım. sıfır T bir aralığında, T bir T iki aralığında, T iki T üç aralığında, T üç T dört aralığında, T dört T beş aralığında ve son olarak da T beş T altı aralığında hareketli hangi yönde gitmiş, ivmesinin işareti nedir, bunlara bakalım. Arkadaşlar sıfır T bir aralığıyla başlıyorum. Hareketli hangi yönde gitmiş acaba? Buna karar vermeye çalışıyorum. Ne demiştik? T eksenin üzerindeki her bölgedeki grafik bize artı yönlü hareketi gösterir. Burada sıfır T bir, T bir T iki, T iki T üç hepsinde T ekseninin üzerinde. O yüzden bu kısımların hepsinde artı yönde hareket etmiştir. Artı yönde, burada da artı yönde, burada da artı yönde hareket etmiştir. Diğerlerinde T üçten başlayıp T altıya kadar olan hareketinde cisim T ekseninin altında bir grafik çizdiği için eksi yönde hareket eder. Eksi yönde, eksi yönde, eksi yönde. Şimdi ivmenin işaretlerine bakalım mı? Her birisinde ivmesinin işaretlerini bulmaya çalışalım. Bakın bu aslında işte zor bir şey değildir. Kolay bir şekilde hesaplayabiliriz. sıfır T bir aralığında doğrunun eğimi bana ivmeyi verecek. Matematikten biliyorsunuzdur. Böyle bir doğrunun eğimi pozitif mi negatif mi? Sağ yatık doğruların eğimleri pozitif oluyordu değil mi? O yüzden burada ivmemiz sıfırdan büyüktür. Yani pozitiftir. İkinci bölgede yani burada. Arkadaşlar burada eğim sıfırdır. Bakın bu doğrunun bir eğimi yoktur. Eğim sıfır olduğu için ivme de sıfır olacaktır. Devam ediyorum. T iki T üç aralığında eğim negatif. Sola yatık bir doğrunun eğimi negatif olacak. O yüzden burada eğim sıfırdan küçük yani negatif olacaktır. T üç T dört aralığına bakıyorum. Burada da eğim negatif. Sola yatık doğruların eğimleri negatif oluyordu. Gene eğim negatif olacak. Şu şekilde yazdım. T dört T beş aralığına bakıyorum. Arkadaşlar burada eğim yine sıfır. Eğim yok. O yüzden ivmesi sıfır olacaktır. T beş T altı aralığına baktığım zaman burada da eğim pozitif oluyor sağ yatık bir doğru olduğu için. Bu da pozitif olacaktır. Böylelikle grafiğe baktığımızda hareketinin yönüne, ivmesinin işaretine karar verebildik. Peki hangi noktalarda, hangi anlarda yön değiştirmiştir dersek, T üç ve T altı anlarında, yani grafiğin T eksenini kestiği anlarda yön değiştirir.
Bu da aklımızın bir kenarında bulunsun. Bu videoda grafiklerin dilini öğrenmeye çalıştık. Hız zaman grafiğinin bize ne anlattığını anlamaya çalıştık. Bununla alakalı detaylı sorular, işlemli ve yorum sorularına henüz başlamadık. Sadece grafikleri anlamaya, onları okumaya çalışıyoruz arkadaşlar. İleriki videolarda bunlarla alakalı bol bol soru bulacaksınız. Lütfen sabırlı olun. Tekrarlarınızı güzel yapın. Bütün seriyi dikkatli bir şekilde izleyin. Hepinize sınavlarınızda bol şans, başarılar dilerim. İyi çalışmalar.